Arkadaşlar merhaba. Yasin Hoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yasin Hocanız. Bugün sizlerle arkadaşlar her hafta olduğu gibi lgs 2021 8. Sınıf Matematik haftalık quizimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. 10 tane birbirinden güzel matematik sorusu seçtim sizler için. Kendinize sınav yapabilmeniz için ise videonun altına bir link bırakıyorum arkadaşlar. O linkten testi indirip kendinize sınav yapabilirsiniz. Soruların çözümüne geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin birinci sorumuzla başlayalım. Asya, Bade Ada ve Beren sayı söyleme oyunu oynamaktadırlar. Aşağıda bu oyunun nasıl oynandığına ilişkin bir örnek gösterilmiştir. Bu oyunda Asya'nın söylediği sayının pozitif çarpan sayısını Bade Ada, asal çarpan sayısını Beren söylemektedir. Verilen bilgilere göre Bade Ada 9, Beren 2 sayısını söylediğinde Asya aşağıda verilen sayılardan hangisini söylemiş olabilir? Şimdi arkadaşlar burada şunu incelemeniz gerekir. Asya bir sayı söylüyor. Örnek vermiş mesela 25. Kalemimizi biraz kalınlaştıralım. Şöyle yapalım. Evet. Puntomuzu da 24 seçsek daha güzel. Evet, Asya 25 sayısını söylüyor arkadaşlar. Bade Ada Asya'nın söylediği sayının pozitif çarpan sayısını söylüyor. Pozitif çarpan sayısını söylüyor arkadaşlar. Şimdi 25 sayısını çarpanlarına ayırırsak 1 çarpı 25, 5 çarpı 5. 25 sayısının pozitif çarpan sayısı 1, 5 ve 25'tir arkadaşlar. Dikkat ederseniz 3 tane. Burada Bade Ada ne demiş? 3 olarak bunu söylemiş. Beren ise 1 demiş. Neden Beren 1 diyor? Asal çarpan sayısını Beren söylemektedir. Şimdi buradaki sayılara dikkat edin arkadaşlar. 1 var, 5 var, 25 var. Bu sayıların içerisinde sadece 5 asal olduğu için asal çarpan sayısı da bir tane. Bunu da kim söylüyor? Beren söylüyor. Burada bir şey dikkatinizi çekmesi lazım. Tam kare sayıların pozitif çarpan sayısı tektir arkadaşlar. Bakın 3 tek bir sayı. Yani sizlerin pozitif çarpan sayısının tek sayı gelebilmesi için sayının tam kare olması lazım. Şimdi Asya bir sayı söyleyecek. Asya'nın söylediği sayının pozitif çarpan sayısının 9 olabilmesi için, çünkü Bade Ada 9 demiş. 9 arkadaşlar tek bir sayı. Pozitif çarpan sayısının tek gelebilmesi için o sayının ne olması gerekir dedik? Tam kare olması gerektiğini söyledik. Şıklara baktığımda 24 tam kare değil, 32 tam kare değil, 34 tam kare değil, 36 tam kare. 36 sayısının çarpanlarını incelersek 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 6 çarpı 6. Pozitif çarpan sayılarını yazalım arkadaşlar. Pozitif çarpan sayıları 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 ve son olarak 36. Sayalım bunları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane pozitif çarpan sayısı var. Yani şu kısmı sağladık arkadaşlar. Şimdi Beren'i sağlatalım. Beren 2 sayısını söylüyor. Beren 2 sayısını söylüyorsa bu sayının içerisinde 2 tane asal çarpan vardır. Onlar da dikkat edin 2 asal, 3 asal. Bunların dışında diğer sayılar asal değil arkadaşlar. Yani bu kısım da tutuyor. O yüzden cevabınız D seçeneği olmalıdır. İkinci sorumuzda devam edelim. Louis Braille'in görme engelliler için geliştirdiği Braille alfabesinin rakamları ve 4 işleme ait sembolleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu tabloyu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu verilen tabloya göre yukarıda verilen üslü ifade işleminin sonucunu bulunuz. Şimdi nasıl bir yol izleyelim? Bunları tabii Braille alfabesindeki karşılıklarını bulmamız lazım. Mesela burada iki tane nokta boyamış. Bu hangisi? Şu mu? Bu değil mi? 2. İki tane nokta boyamış. Yani 2. Kuvvette sağ üstte 3 tane nokta boyamış. O da bu arkadaşlar. Bakın 2 üzeri 4. Altta 3 tane nokta boyamış. Yani şu bölme işlemi. 3 tane nokta boyamış. 4. Bir tane nokta boyamış. O da bu. Yani 4 üzeri 1. Şimdi üslü ifadelerde bölme yapabilmek için ya tabanlar aynı olacak ya üstler aynı olacak. Burada arkadaşlar 2 üzeri 4 bölü 4'ün birinci kuvveti 4. Tabanları eşitleyelim. 2'nin dördüncü kuvveti bölü 4, 2'nin kaçıncı kuvveti arkadaşlar? 2'nin ikinci kuvveti. Üslü ifadelerde bölme yapılırken tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. 4 eksi 2'den 2 üzeri 2 gelecek. O da 2 kere 2 4 yapacak arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Üçüncü sorumuz 24 ve 36 sayılarının EBOB'u ile ekokunun çarpımı kaçtır arkadaşlar? EBOB ile ekokun çarpımı arkadaşlar sayıların çarpımına eşittir. Böyle bir teorem var. Diyor ki iki tane doğal sayının EBOB'ları ile ekoklarının çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Yani ne diyorsun hocam? Şunu diyorum arkadaşlar. 24 ile 36'nın EBOB'larını bulacağız. 24 ile 36'nın ekoklarını bulacağız. Bunların çarpımı sayıların çarpımına eşit olacak. 24 çarpı 36. Yani bu da ne yapıyor? 864. Bu teoremi unutmayın arkadaşlar. Size sınavda ne yapar? Vakit kazandırır. Soru 4 arkadaşlar. Özel olarak dizayn edilen küp şeklindeki özdeş zarlardan her bir yüzeye bir sayı yazmak koşulu ile 2, 3, 5, 8, 9 ve 12 sayıları birinci zarın yüzeylerine, diğer sayılarda ikinci zarın yüzeylerine yazılmıştır. İki zar havaya atılıyor. Zarların üst yüzeyine gelen sayıların aralarında asal olduğunu fark ediliyor. Bu önemli arkadaşlar. Zarların ne yapıyor? Üst yüzeyine gelen sayılar neymiş?
Aralarında asalmış. Buna dikkat edeceğiz. Burada bir anahtar kelime var. Zarların üst yüzeyine gelen sayıların toplamının kaç farklı değer aldığını bulunuz diyor. Kaç farklı değer alıyormuş zarların üst yüzeyine gelen sayıların toplamı. Şimdi aralarında asal gelecek şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Diyelim ki bir yüze 2 geldi. Diğer yüze kaç gelebilir? 7 gelebilir. 2 gelip 15 gelebilir arkadaşlar. Dikkat edin, 2 ile 4 gelemez. 2 ile 10 gelemez. Aralarında asal değil. 2 ile 15 gelir. 2 ile 18 ve 2 ile 20 gelemez. Onun dışında üst yüzeye 3 gelirse 3 ile 4 gelebilir. Aralarında asal. Çünkü ardışık bunlar. Ardışık sayılar aralarında asaldı biliyorsunuz. 3 ile 7 aralarında asaldır arkadaşlar. 3 ile 10 aralarında asaldır. 3 ile 15 gelemez. Aralarında asal değil. 3 18 gelemez. 3 20 gelir. Bu da bitti. Şimdi sırada 2'yi hallettik. 3'ü hallettik. Sıra 5'e geldi arkadaşlar. 5'i yazalım. 5 ile 4 aralarında asaldır. 5 ile 7 aralarında asaldır. 5 ile 10 aralarında asal değil. 5 ile 15 değil. 5 18 aralarında asal. 5 ile 20 aralarında asal değil. 5'i de hallettik. Şimdi gelelim 8'e. 8 ile 4 olmaz. 8 ile 7 ardışık aralarında asal. 8 10 olmaz. 8 15 olur arkadaşlar. Ortak bölenleri yok. 8 18 olmaz. 8 20 olmaz. 8'i de hallettik. Şimdi 9'u kontrol edelim. 9 ile 4 aralarında asal. 9 ile 7 aralarında asal. 9 ile 10 aralarında asal. 9 ile 15 aralarında asal değil. 18 değil. 9 ile 20 aralarında asal diyebiliriz. Şimdi burada toplamı kaç farklı değer alır dediği için bunları sayıp hemen sonuca gitmeyeceğim. Kaç farklı değer aldığını görmek için bir toplayalım. Bunları toplasak 9, 17, 7 toplasak 10, 13, 23, 9. Bu kısımlara siz biraz hızlı geçebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu atlatabilirsiniz. 12, 23, 15, 23, 13, 16, 19 ve 29. Bakalım kaç farklı değer çıktı. Şimdi 9 var değil mi bir tane? 9 var. Başka 9 var mı? Burada da var bir tane. Bir tane 9 yazalım. 17. Başka 17 var mı? Bakıyorum şöyle. 17 başka yok. Bir tane 17 yazalım. 7 var bir tane. Başka 7 yok herhalde. Değil mi? 10 var. Onun dışında 13 var. 2 tane. Bunları silelim. 13. 23 var. 2 tane. Bir tanesini yazalım şuraya. 12 var arkadaşlar. Bakın 12. 12'yi sildik. 15 var.
15 var. 15'i sildik. 23'ü yazmıştık zaten. 23'ü silelim. Bir daha bir daha yazmayalım. 16 yazmış mıydık? Hayır. 16 yazalım. 19 ve son olarak 29. Bunları bir sayalım bakalım kaç çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane ne vardır arkadaşlar? Aralarında asıl olan sayıların, zarların üstüne gelen sayıların toplamı diyebiliriz. Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Televizyon, Smart TV, tablet, televizyon veya laptop ve benzeri tüm teknolojik cihazlarda inç ile yapılan ifadelerde köşegen uzunluğuna bakılır. Köşegen uzunluğu inç değerini verir. Şimdi bu televizyonun köşegeni neymiş arkadaşlar? Bakıyorum 1.270.000 çarpı 10 üzeri eksi 6 metreymiş. Köşegen uzunluğu bu kadar metre olan, işte az önce okuduğum sayı metre kadar olan yukarıdaki televizyonun inç değerinin bilimsel gösterimi nedir demiş. Şimdi inç cinsinden istediği için önce burada metreyi ince çevirelim arkadaşlar. Metre olarak verilmiş. Şimdi inç değerinin bilimsel gösterimi. Şimdi bakıyorum 1 inç 2,54 santimmiş. O zaman ben buradaki metreyi önce santime çevireyim. Sonra da oradaki santimden ince çevireyim. Tamam, öyle yapalım. Şimdi 1 metre 10 üzeri 2 santim. Doğru mu? Elimde kaç metre var? 1.270.000 yani 127 çarpı burada kaç sıfır var? 1, 2, 3, 4. 4 sıfır var. 10 üzeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Tabanlar aynı. Üstleri toplayıverin. 10 üzeri eksi 2 metre. Yani burası 10 üzeri eksi 2 metre. Kaç santim? Buradan da arkadaşlar içler dışlar yapıyorsunuz. X eşittir 127 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri 2 santim. Yani x eşittir 127 çarpı 10 üzeri 0 santim. 10 üzeri 0'da 1 olduğu için x eşittir 127 santim. Bitti mi? Hayır. Çünkü bize inç cinsinden dediği için bu santimi de ince çevirmek lazım. Şimdi onu da yazalım şuraya. 1 inç neymiş? 254 çarpı 10 üzeri eksi 2 santimmiş. Elimizde kaç santim var? 127 santim var. Bu kaç inçtir diyeceğiz. İçler dışlar yapacağız. 254 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı x eşittir 127 arkadaşlar. X'i yalnız bırakırsak 127 bölü 254 çarpı 10 üzeri eksi 2. Buradan da eksi 2 yukarı çıksın. 127 çarpı 10'un karesi bölü 254 olur arkadaşlar. 10'un karesi 100. Burası ne yaptı o zaman?
12.700. 12.700'ü 254'e bölün bakayım hesap makinesinde kaç çıkıyor? 50 mi çıkıyor? Sanırım 50 çıkıyor. 50'yi de 5 çarpı 10 üzeri 1 olarak yazarız. 10'un kuvveti şeklinde yazdık. Başında kalan katsayı 1 ile 10 arasında. O zaman ne olacak bu? 5 çarpı 10 üzeri 1 inç olur. Pardon, inçe çevirdik artık. İnç olur ve bilimsel gösterim olur arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Altıncı sorumuza devam edelim. Yukarıda bilgileri verilen yer altında petrol arama faaliyeti yapan bir firma farklı iki bölgede aynı derinlikte petrol bulmuş. Aynı derinlikte petrol bulmuş. Bu önemli arkadaşlar. Aynı kelimesi. Sondaj çalışması yapan araçların sondaj için kullandıkları sondaj borularının boyları birbirinden farklıdır. Ancak her bir boru için maliyet aynı ve 500 liradır. Yani biz aynı derinlikte petrol buluyoruz fakat farklı uzunlukta borular kullanıyoruz ama maliyetimiz aynı. Her borunun parası uzun da olsa kısa da olsa 500 TL arkadaşlar. Buna göre sondaj araçları petrolü buldukları derinliğe inmek için toplamda en az kaç TL harcamış olabilirler? Yani diyor ki bu firmaların cebinden en az kaç para çıkar? Şimdi aynı derinlikte petrol buldularsa arkadaşlar sondaj 1 her delişine ne kadar ilerliyor? 35 metre ilerliyor. Sondaj 2 her delişine ne kadar ilerliyor? 42 metre ilerliyor. Aynı derinliğe inmişlerse inilen derinlik hem 35'in katıdır hem 42'nin katıdır arkadaşlar. O zaman inilen derinlik 35 ile 42'nin ekokudur. Hadi gelin birlikte hesaplayalım. 2'ye böldük 35, 21. 3'e böldük 35, 7. 5'e böldük 7, 7. 7'ye böldük 1, 1. O halde ekok sayıların çarpımı 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7'den 210 metrede petrol bulunmuştur diyebiliriz. 210 metrede petrol bulunduysa 210 bölü 35'ten kaç tane boru gitmiştir? O 35-35'lik. Bakıyorum bu bunun içinde kaç kere vardır? Bir 6 kere vardır herhalde. 6 kere 5 30, elde var 3. Tamam, 6 kere var. 6 tane 35 santimlik değil metrelik. Geri geleceğim. Bir tane daha basalım. 35 metrelik boru gidecek. 210 metre derinliğe kadar inebilmek için 42 metrelik borulardan kaç tane gider? Bundan da 5 tane 42'lik, 42 metrelik boru gider. O halde boruların fiyatı neydi? 500 TL'ydi arkadaşlar. 6 tane artı 5 tane 11 tane boru gidecek. 500 TL'den hesaplarsanız 5500 TL bu firmanın cebinden çıkacak olan para. Yani cevabımız B seçeneği olmalıdır arkadaşlar.
7. sorumuzla devam ediyoruz. R yarıçap olmak üzere dairenin çevre uzunluğu 2 pi r formülü ile dairenin alanı ise pi r kare formülüyle bulunuyor. Bunu biliyoruz zaten arkadaşlar. 7. sınıftan hatırlıyorsunuzdur. Aşağıda verilen dairenin çevre uzunluğu demiş. 6'nın karesi santimetredir. Buna göre verilen dairenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi dairenin alanını hesaplayabilmek için bakın arkadaşlar formül neydi? Dairenin alan formülü pi r kare. Yani size yarıçap lazım. Yarıçapa nereden gideceğiz? Çevreden gideceğiz. Yarıçapı r ise çevre uzunluğumuz nedir arkadaşlar? 2 pi r formülüyle bulunur. Bu da kaça eşitmiş? 6'nın karesine. Bize pi'yi 3 alınız demiş mi? Evet, bakın burada pi'yi 3 alınız demiş. Gelin pi yerine 3 yazalım. 2 çarpı 3 çarpı r eşittir 6'nın karesi 36. 6r eşittir 36'dan her iki tarafı 6'ya bölerseniz arkadaşlar buradan yarıçap kaç gelecektir? 6 santim gelecektir. Buradan da artık gönül rahatlığıyla nereye gidebilirsiniz? Dairenin alanına gidebilirsiniz. Alan diyelim. Dairenin alanı pi r kare. Yine pi 3 alacağız. Yarıçapımız r kare yani 6'nın karesi. Bu da 3 çarpı 36 108 santimetre kare olmalıdır. Buradan da cevabımız A seçeneği geldi arkadaşlar. 8. sorumuz 72 bölü A ve 80 bölü A sayılarının doğal sayı olabilmesi için A yerine kaç farklı doğal sayı yazılmalıdır demiş. Burada sayıları doğal sayı çıkıyorsa demek ki A sayısı 72 ve 80'i kalansız olarak bölebilen sayılar arkadaşlar. A yerine kaç farklı doğal sayı yazılır? Diyor ki sen git 72 ve 80'i çarpanlarına ayır. İkisini de aynı anda bölen ortak çarpan varsa onları A değeri olarak atayabilirsin. Ne diyorsun hocam? Şunu diyorum arkadaşlar. Şimdi 72'nin çarpanlarını inceleyelim. 1 çarpı 72, 2 çarpı 36, 3 çarpı 24, 4 çarpı 18, 5'e bölünmez, 6 çarpı 12, 7'ye bölünmez, 8 çarpı 9. Herhalde son olarak bu kadar böleni var. Şimdi 80'e bakalım. 81 çarpı 80, 2 çarpı 40, 3'e bölünmez, 4 çarpı 20, 5 çarpı 16 mı yapıyor? Evet, 5 çarpı 16, 6'ya bölünmez, 7'ye bölünmez, 8 çarpı 10. İkisinin de aynı ortak böleni var mı arkadaşlar? Bakıyorum. Buradaki 1 ikisinin de ortak böleni. 2 ikisinin de ortak böleni. 3 72'yi böler ama 80'i bölmez. Ortak bölen değil. 4 ikisini de böler. 5 80'i böler 72'yi bölmez. 6 72'yi böler 80'i bölmez. 8 bakıyorum. Evet, çok güzel. 8 ikisinin de ortak çarpanı. Onun dışında var mı gözümüze çarpan ortak çarpan? Yok herhalde, değil mi? Yani A sayısını o zaman 1 yazabilirim, 2 yazabilirim, 4 yazabilirim ve 8 yazabilirim. Yani 4 farklı değer atayabilirim arkadaşlar.
8. sorumuz, amatör bir spor kulübü, kulübün maddi olanaklarını iyileştirmek için Bizimle Ol adlı bir kampanya yürütmüştür. Bu kampanya için aşağıda görseli verilen broşürü hazırlamıştır. Kampanya süresince SMS gelirinden toplamda kulübe 32 milyon 800 bin TL bağışta bulunulmuştur. Buna göre atılan SMS adedinin bilimsel gösterimini bulunuz diyor. Şimdi kulüp ne kadar para toplamış? 32 milyon 800 bin yazalım. 32 milyon 800 bin. Doğru muyuz? Bu ne yapar arkadaşlar? 328 çarpı kaç tane sıfırımız var? 5 tane. 10 üzeri 5. Kulübe ne kadar bağış gelmiş? Bir kişi bağışta bulunduğu zaman 20 TL bağışta bulunuyormuş. Bunu 20'ye bölelim arkadaşlar. Kaç kişi SMS atmış onu bulalım. 328 çarpı 10 üzeri 5 bölü 20'yi de 2 çarpı 10 üzeri 1 olarak yazalım. Buradan da arkadaşlar 328'i 2'ye bölersek 164 mi geliyor? Evet, 164 çarpı burada bakın 10 üzeri 5'i 10 üzeri 1'e böleceğiz. Tabanlar aynı, üstleri çıkaralım. Ne geldi buradan da? 164 çarpı 10 üzeri 4 geldi. Bu bir bilimsel gösterim oldu mu? Olmadı değil mi? SMS adedinin bilimsel gösterimini istiyor. Burada ne yapacağız? 2 virgül sola kaydıracağız. 1,64. Katsayı 1 ile 10 arasına geldi. Sayı 2 kere küçüldü. Kuvvet 2 kere büyüyecek. 4 artı 2'den. Bu da ne yaptı? 1,64 çarpı 10 üzeri 6 yaptı. Bizim bilimsel gösterimimiz arkadaşlar. 10. sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Bade Ada defterine yazdığı sayının çözümlenmesinde kullanılan ifadeleri ayrı ayrı kağıtlara yazmıştır. Bade Ada aynı şekilde 358 tam %18 sayısının çözümlenmesinde kullanılan ifadeleri ayrı ayrı kağıtlara yazmış. Kağıtların arka tarafına ön tarafa yazan ifadeler ile eşit olan ifadeler yazmıştır. Bakın buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ön tarafla arka tarafında eşit olan ifadeler yazıyor. Buna göre kağıtların arka taraflarında yazan ifadelerden biri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın mesela burada 32 tam %48 sayısında 3 onlar basamağında olduğu için onu 3 çarpı 10 üzeri 0 olarak yazmış. Ne yapmış arkadaşlar? Belirtmiş. O zaman biz de burada basamak çözümlemesi yapalım. 358 tam %17. Burada 3 hangi basamakta? Yüzler basamağında arkadaşlar. 300. 300'ü nasıl yazarız? 3 çarpı 10'un karesi artı 5 onlar basamağında 5 çarpı 10 üzeri 1. 8 birler basamağında olduğu için 8 çarpı 10 üzeri 0. 1 onda birler basamağı 1 çarpı 10 üzeri eksi 1. 7 yüzde birler basamağında olduğu için ise 7 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyelim. Şimdi A seçeneğine bakıyorum. 3 çarpı 10 üzeri 4. 3 çarpı 10 üzeri 4 ne yapar? 3 çarpı 10 üzeri 4. 4 tane 0 ekle buraya. 30.000 yaptı. Ama biz 300 arıyoruz. O zaman bu ne yaptı arkadaşlar? Gitti. B seçeneğine bakalım. 0 tam binde 5.
Çarpı 10 üzeri 4. Virgülü kaydıralım. 3 tane. 1, 2, 3. Sayı büyüdü. Kuvvet 3 kere küçülecek. 10 üzeri 1. 5 çarpı 10 üzeri 1'den 50. Zaten biz de onu arıyoruz değil mi? 5 çarpı 10 üzeri 1'i arıyoruz arkadaşlar. Pardon, yazmışım zaten. O zaman bu B seçeneği olabilir. 0 tam 10'da 1 çarpı 10'un karesi. Bu neden olmadı? Bunu da inceleyelim. Virgülü sağa kaydır. Sayı 1 oldu. Kuvvet sayı büyüdü. Kuvvet küçülecek. 10 üzeri 1'den 10. 10 var mı içlerinde? Yok arkadaşlar. Bakın 8 var burada. Bu olamaz. Şunu inceleyelim. Bu da 10 üzeri 0, 1, 700. 7 çarpı 10 üzeri 2. Ama biz neyi arıyoruz? 7 çarpı 10 üzeri eksi 2 arıyoruz. Bu da değil arkadaşlar. Olan ifademiz B seçeneği. Evet arkadaşlar, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki haftalık quizimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.